Camiye doğru ilerliyoruz.
Tamam.
I don't trust a soul, I don't trust nobody.
Ee, komutanım bir müzik.
Threw up some pills, I don't trust my own body. You would take a shopping, you took her to Chrome probably. It only took me one car, got a dome out. Just hit this hoe, her boyfriend
Tamam, yola doğru devam edelim.
I'm rocking white and gold, they look like I got my tie. Water coming in and out, it never was a drop. For the opposition, he that tripping head. Pay attention, pay attention.
Anlaşıldı, ona göre hareket ediyoruz. Stadyumun arkasında araç görünmüş. Yerel polis olabilir, herhangi bir sivil olabilir. Ona göre hareket edeceğiz.
Sağa dön buradan. Sağ bak sağ.
Matik, ne olur ne olmaz çevre güvenliği alın. Arkanızdan bir
Hayır abi, sol, sol sende. Berk Baklava sol sende.
Tamamdır.
Reis. Prolak sağ sizde. Görüşünüz varsa sıkın.
Kara şu çıkış tarafına dikkat et.
I call my blood bitch retro.